Evet.
Allah yardım etsin. Yine Allah Teala yardım etsin. Olacak.
Tane ikisi. İkisi. Tamam. Ee, şekerlerimizi açtık. Bayrama hazırlıklarımızı tamamlıyoruz. Ee, inşallah e, haz, sağlıklı, e, huzurlu bir bayram geçiririz. Her zamanki bayramlardan bir farklı bir bayram oluyor malumunuz. Ee, biraz e, insanların alım gücü ve ekonomik sıkıntılardan dolayı e, şeker fiyatları da bayağı yüksek e, ve e, şimdilik çok fazla rağbet yoktur. Ee, İnşallah e, ilerleyen günlerde şeker satışları da başlar. Ee, önemli olan e, kardeşlik e, ve barış içerisinde e, bir bayram olması. Bu e, sürecin çok uzun süreceğini düşünmüyorum. Geçici bir süreç, sancılı bir süreç yaşıyoruz. Bu dünya genelinde yaşanan bir sıkıntı, ekonomik e, sıkıntı. İnşallah e, en kısa zamanda e, atlatırız. Ümit varız.
Buradaki barkodlar açık değil. Buradaki barkodlar açık değil. Artık kırılıyor. Sezer, gel gel.
Ee, yaklaşık on gün önceden şeker standlarımızı kurdurduk. Ee, müşterimizin ihtiyaçları doğrultusunda e, bütün ürünlerimizi bulundurmaya çalışıyoruz. Ee, şeker çeşitliliğini sağladık marketlerimizde. Vatandaşların rağbetleri geçen seneye göre e, şimdi henüz daha tam hareketlilik başlamadı. Bayram hareketliliği başlamadı. Ama e, geçen seneyle orantılı bir hareketlilik bekliyoruz. Özellikle bayrama son e, dört beş gün kala e, marketlerimizde genel bir yoğunluk bekliyoruz geçen sene oranla. Tüm halkımıza iyi bir bayram diliyoruz. Ee, geçen seneden daha güzel bir bayram diliyoruz bu sene. Ee, İnşallah e, mevcut şartların daha da iyi olabileceği bir bayram diliyoruz. Pahalılardan al, buraya al. Pahalılardan al.
Dünya zor günlerden geçti. Pandemi süreciyle dünyadaki bütün ekonomik dalgalanma bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'mizde de seyretti. Ama çok şükür hamdolsun birçok ülkeye göre ülkemiz çok hızlı bir şekilde kabuk değiştirerek yenilemeyi, ekonomiyi yakaladı, bir güzel bir denge sağladı. Pandemi sürecinden sonraki ekonomik dalgalanmaya baktığımızda şu anki süreçle mukayese ettiğimizde şu an çok güzel günler geçirmekteyiz. Özellikle şu an e, farkındaysanız e, çarşımız e, cıvıl cıvıl. Özellikle İran ticaretinin olması, İran turizmle entegre olan bir yer olmamız hasebiyle otellerimizin, konaklama tesislerimizin doluluk oranı bir hayli fazla. Bizim bütün halkımıza özellikle mesajımız şudur. Lütfen yerel esnafı destekleyelim. Yerel esnaf kara gün dostudur. Yani bu büyük e, zincir marketlere baktığımızda biliyorsunuz yerel ekonomiye en büyük zararı veren büyük zincir marketlerdir. Yerel ekonomiyi ilde durdurmayıp kendi üst merkezlerine bulunan Ankara gibi illere gitmekte, İstanbul gibi illere para akmakta. Bizim esnafımıza ricamız budur, halkımıza ricamız budur. Yerel esnafı destekleyerek ekonomiye katkı sunalım. Van ekonomisi güçlüdür, Van ekonomisi canlıdır. Özellikle turizme entegre olan bir şehiriz. Bizim dış turizmle ilgili dışarıda iç turizm bağlantımız da güçlüdür. Özellikle bütün Türkiye çağrımız budur. Van'ı görmeden ölmeyin, Van'ı görün. Van, dünyada Van, ahirette iman boşuna dememişler. Van efsane bir şehirdir. Çağrımız budur.